Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilgisayar Bilgileri. Bugün sizlerle nasıl kasaya montaj yapılır onu göstereceğim. Yani bilgisayarınızı nasıl kasanın içine koyup çalıştırırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Önceki videomuzda şey yapmıştık arkadaşlar. Uzay montaj yapmıştık. Uzay montajın önceki videoda ne olduğunu anlatmıştım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ihtiyacımız olan her zamanki gibi normal bilgisayar parçaları, anakartımız, şöyle koyayım da kadrajı kapatmasın, RAM'lerimiz, işlemcimiz ve ekran kartımız, hard diskimiz ve power supply'ımız. Ay bir şey daha unuttum. Şöyle soğutucumuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bilgisayarımızda çalıştığımız için parçalar. Şimdi ben bunları kaldıracağım. Bu kadraja sığar mı bilmiyorum ama bir parça daha getireceğim arkadaşlar. Şunu kaldırayım. Bence kadraja sığabilir. Sığmayabilir. Ve bu da kasamız. Kadraja sığmadığını ben de biliyorum. Şöyle çevirirsem evet. Bu kasamız arkadaşlar. Şimdi ilk önce bu kasayı kaldıralım. Bunu son. Hatta bu şimdi kalsın. Yok, dur. İlk önce arkadaşlar anakart montajımızı yapalım. Şöyle anakartımız. Önceki videoda anlatmıştım. Şuradaki sol alttaki üçgen işlemcinin sol alttaki üçgeni işlemci takma tarafının sol altına gelecek şekilde böyle taktık işlemcimizi. Benim bu soketim bozuk. O yüzden bu soketime takacağım.
Şöyle. Heh, evet. Bu kadardı. Şimdi bunu böyle kaldıralım. Şimdi koca adamı getirelim. Ah! Bunu yan atıyoruz arkadaşlar. Ve bir vida yardımıyla, sizinki normalde vida ile değildi. Benimki kaybolduğu için ben vidayla sıktım. Ay şeyle işte. Sizinki normalde elle açılandandı. Ben de onlardan yoktu. Açtım. Bilgisayarımızın kapağını. Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir tane kavanoz aldım vidalar kaybolmasın diye. Her vida aldığımda içini açacağım ya da oradan vidayı kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bilgisayarımızın içi. Şimdi bu anakartımızı yerleştireceğiz. Şöyle şu kabloları bir ilk önce çekin ki altta sıkışmasın. Şöyle anakartımız. Bakın şöyle getiriyoruz. Vidalara denk gelecek şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Bakın vida yuvalarına denk geliyor. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Sizin anakartınıza büyüklüğüne göre bu kasayı almalısınız. Mesela benim anakartım ATX. Eğer sizinki EATX ya da Micro ATX ya da Mini ATX'i ona göre kasa almanızı öneririm arkadaşlar. Ya da hepsini destekleyen bir kasa alabilirsiniz. İlk önce bunu sıkmam için uygun vidalar. Benim böyle vidalarım var. Arkadaşlar şöyle kaç tane vida gerekiyorsa o kadar vida şey yapın arkadaşlar. Bu arada sıkıyorsa, daha sıkılmıyorsa bırakın. Öyle kalsın. Şu anda daha sık zorlamıyorum yani. Sıkmak için daha zorlamayın arkadaşlar. Bu arada itebilirsiniz. Yani şöyle vidaları takmak için itebilirsiniz isterseniz. Yani.
Arkadaşlar bu arada iyi tatiller dilerim hepinize. Arkadaşlar bu arada size bir duyuru yapayım. Çok arkadaşlar dedim ben de biliyorum ama bir dakika. Arkadaşlar bu arada artık pazar günü video atmaya başlayacağım, devam edeceğim. Benim bir tane bilgisayarım var arkadaşlar. Bu değil tabii ki de. Başka bir tane masaüstü var. Sürekli bozuluyor. Ekran gelmiyor. Bu sebeple bilgisayarımı bu sebeple video çekemiyorum. Eğer çekiyorsam da böyle çekiyorum. Ama arkadaşlar pazar günü bir tane laptop alacağız. Artık laptoptan çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar o kadar montaj yapıyoruz. Bir videoya like'ınızı isterim ama. O kadar kasaya montaj yapıyoruz, bilgisayar kuruyoruz. Hemen şöyle az kaldı. İki vida sıkmamız kaldı. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemeliyim. Eğer kasaya montaj yap normal kasaya montaj yaparsınız. Kasaya montaj yani kasa bilgisayarı kendiniz kuracaksınız arkadaşlar. Şey yapmalısınız. Bakın şu kabloları takmanız lazım. Ben de o kabloları göstereceğim. Şimdi bunu sıkayım, göstereceğim. Hangi kabloların takılacağını göstereceğim. Bütün kabloların nereye takıldığını göstereceğim. Çünkü yani şeye takıyoruz. Ve sıktık. Arkadaşlar ilk başta fi panelden başlayalım. Bakın eğer Asus anakart kullanıyorsanız bir yerlerde fi panel olması lazım. Bakın şöyle Fi panel yazar. Burada fi panel yazıyor. Eğer anakartınızı kutusuyla birlikte aldıysanız arkadaşlar kutusunda içinde yazar. Ama eğer kutusuyla almadıysanız burada yazar arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi üstünde bir şeyler bir şeyler var. Benim bu kasa, yani benim bu anakart modelime göre şey, bakın Power Switch'im, bakın Power Switch, Power SV yazıyor. Power Switch'im bu tıklıyor. Reset Switch'im de, yani Reset SV'm de bu tıklıyor. Sizde BTN yazıyorsa orada BTN'ye göre takabilirsiniz. Arkadaşlar ondan sonra bakın şöyle audio USB yazıyor. Bunları yanlış takmanız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü zaten tek bir tane girişi var. Şöyle bakın, benim anakartımda burada takılıyor. Sizin anakartınızda farklı yerlerde tıklıyor olabilir. Mesela Fi panel sizde başka yerde olabilir. Bakın USB yazıyor. Bunu da buraya tıklıyoruz. Tam kablo bağlamalı okeydi. Arkadaşlar yani şimdi ben bunu vidaya bağladım. Bu tuşa bastığımda, başlatma tuşuna bastığımda bilgisayar çalışacak. Yok öyle. Ya da resete bastığımda çalışacak. Şu iki kabloyu takmanız lazım. Arkadaşlar şimdi isterseniz ekran kartımızı takalım. Şöyle. Hemen. Buradan ben takıyorum. Arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Eğer kasayı sıfır aldıysanız bakın buraları açmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu açmazsanız şeyiniz girmez. Neydi o? Ekran kartınız girmez. Arkadaşlar sizde normalde şu ekran kartı takma yerinde yani böyle bir şey olmaz. Benimki böyle bir aparatla takıyorum arkadaşlar. Siz taktığınızda yukarıdan, yani şu taraftan direkt vida sıkarsınız. Olur arkadaşlar.
Şöyle. Benimki eski bir kasa arkadaşlar. Bu sebebiyetle arkadaşlar böyle normal modern kasalara göre bir değişik arkadaşlar. Bakın ekran kartımız. Ekran kartımızı hemen şöyle açıp normalde sizde burada şöyle mandal olur. Eski anakartlarda mandal olmuyor. Siz de böyle mandal olur. Mandalı açarsınız. Ben de böyle. Ben bunu böyle itiyorum. Ve buraya bastırıyorum girmesi için. Siz bastırmayın. Ben bastırıyorum çünkü girmiyor arkadaşlar. Siz bastırmayın. Bir şey olur yani ekran kartınızı, ondan sonra bana geliyorsunuz. Ondan sonra ben takmak için aparatım tam girmemiş. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bir tane ışık kaynağı aldım. El feneri. Bu ışık tutacağım, bakalım girmiş mi diye. Şu taraftan da bakalım. Benimki girmiş arkadaşlar. Sabah çeksem de yine de görünmüyor. Aparatımızı sıkabiliriz. Diyeceğim de burası neden böyle? Heh, oldu. Arkadaşlar bu arada size yıldız tornavida öneriyorum. Çünkü çoğu zaman yıldız vida kullanıyorlar. Şöyle. Şöyle taktım ekran kartımı.
Böyle de olur. Arkadaşlar soğutucuya yok, soğutucuyu şimdi deneyelim. Şöyle arkadaşlar benim bir tane hava soğutmam var, stok soğutma. Şöyle stok soğutmamı takıyorum. Arkadaşlar eğer siz sıvı soğutma ya da su soğutmasını kullanacaksanız beni izlemeyin. Ben hava soğutmayı takıyorum kardeşim. Bir dakika. Ben şöyle neyse, şu ışığı açmayayım. Nasıl oldu? Biraz daha iyi. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer böyle bir girişiniz olur zaten. Anakartınızın herhangi bir yerinde üstünde şöyle CPU falan yazıyor. Hemen göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? CPU falan yazıyor. Zaten ben önce işlemcinin soğutucu nasıl takılı videomda göstermiştim arkadaşlar. Şöyle o takın. Benim eski bilgisayarımda mesela, yani başka bir bilgisayarımda buradaydı. Sizde herhangi bir yerde olabilir. Ben doğru gelecek şekilde taktım. Ve artık bilgisayarımızı açtığımızda bu kasamızda, soğutucumuzda, fanımızda dönecekti. Power supply'a en son değineceğim. Hard diskimiz. Arkadaşlar bende hard disk bu tarafa takılıyor. Sizde her tarafa takılabilir. Modern kasalarda arka tarafa, bazı kasalarda da böyle bir yerlere falan takılıyor. Eğer sizinki modern kasa falansa yani başka bir YouTuber'dan izleyin. Bende yok. Şöyle arkadaşlar ben buraya takıyorum. Ben de buraya takılıyor. Da şuranı çıkarmam lazım takmam için. Kolaylık olur benim için. Heh, girdi şöyle. Ben bunu izleyeyim artık. Arkadaşlar bu arada bunun bilgisayarda çalıştığını görmek için arkadaşlar şöyle bir tane kablo gerekiyor. Bakın şöyle bir tane kablo.
Bir de ilk önce sabitleyelim. Ben de pek fazla video yok arkadaşlar. O yüzden ben şöyle bir tarafına bir tane vida var. Bu tarafına şey yapıyorum. Kim görünüyor mu? Ben şöyle taktım. Bakın arkadaşlar, bunu şeyin hard diskinizin şöyle küçük yerine takıyorsunuz. Bunu da anakartınıza takıyorsunuz. Zaten böyle girişler görmek çok kolay. Artık şeyimiz de bağlanmıştı. Tek power supply'ımız kaldı arkadaşlar. Power supply'ımızı da takalım hemen. Böyle bir daha uygun gelecek şekilde takıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tek kablolarını bağlamak kaldı. İşlemcimize ekstra güç için gereken kablo. Bunu bu tarafta oluyor çoğunlukla. Sizinki de bu farklı yerlerde olabilir. Şöyle taktım. Çıkmıyor değil mi? Tam takıldığından emin olun, bir şey oluyor arkadaşlar. Nasıl? Eskiden 20 pindi. Şimdi artık 4 pin daha eklendi. 20 artı 4 pin. Ondan sonra hard diskimizi çalıştırmak için kablo. Bunu da büyük büyük alıyoruz. Şöyle taktım. Şimdi egzoz fanınızı kesinlikle alın yani. Egzoz fanınız olsun arkadaşlar. Egzoz fanınız eğer böyleyse bunu direkt power supply'ınızın böyle girişlerini takabilirsiniz. Ama aynı bu soğutucunun şeyi gibi ise split out gibi bir şeydi mi neydi, öyle bir tane şeydi.
Onu başka YouTuber'lardan bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar, artık kasamız hazırdı. Bu kadar. Güç kablosu buradaydı galiba. Hemen güç kablosunu alayım ben. Arkadaşlar, benim güç kablosunu almam bir tık uzun sürebilir. O yüzden. Arkadaşlar, şimdi aldım güç kablomu. Şöyle power supply'ımıza takalım. Benimki üstteydi arkadaşlar, kasanın gerekçeleriyle. Sizinki aşağıda da olabilir arkadaşlar. Hemen şöyle. Şöyle tam takalım. Ve ışık yanıyorsa arkadaşlar, bu arada benim gerekçemle kasayı yan tutuyorum. Siz kasanın şeyini kapatıp da şey yapabilirsiniz ama bakın bunu tutturmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de bu tutmuyor. O yüzden benim yatağa yapmam gerekiyor ve power tuşuna bastığımda bilgisayarımız çalışıyor. Gördüğünüz gibi artık bilgisayarımız çalışıyor. Böyle de kasanın içine montaj yaptık arkadaşlar. Bakın, şuradaki kabloları bağlamayı unutmayın. Yoksa arkadaşlar şey olursunuz. Bilgisayarınız çalışmaz. Şimdi güç kablosunu tutuyorum. Bu arada egzoz fanınız kesinlikle olsun arkadaşlar. Yoksa içerideki ısı dışarı çıkmaz ve kasanızın önünde 3 tane 20 tane fan olsa bile, tabii ki de 20 tane fan takmayın. Olsa bile arkadaşlar, ısı dışarı çıkamadığı için her şey olumsuz olur. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.